Evet kardeşler. Şahıs Muhammed Aleyhisselam'a yıllar önce bir haber. Peygamberimiz Aleyhisselam hakkında çok açık bir şekilde, kardeşim onu bir çevirir misin öbür tarafa? Çok açık bir şekilde bir karikatür yaptı. Bir hakaret karikatürü, bir aşağılama karikatürü yaptı. Şahıs. Peygamberimize hakaret içerikli karikatür çizen İsveçli Lars, aracının lastiği patlaması sonucu ters yöne girdi. Bir otoyolda giderken lastiği patlıyor, bir anda Allah Teala ters yöne sokuyor bunu. Kamyonla çarpışması sonucu alev alan araçta iki koruma polisiyle birlikte yanarak feci şekilde can verdi. Şimdi devleti, İsveç devleti buna Muhammed Aleyhisselam yapmasın diye iki tane polis memuru atıyor. Ve yıllarca polis memurları bu adamın yanında. Aynı polis memurları nereye giderse bunlara gidiyor. Araba bir anda ters yöne gidiyor. Otoyolda diğer tarafa giriyor. Bir kamyonla çarpışıyor ve yanarak ölüyor. Yanarak. O anda hemen bir anda vücuduna bir şey girip ölmesi değil. Yanarak ölüyor. Burada çok büyük bir işaret var. Allah Teala daha ahirete gitmeden cehennem ateşinin yüzde biri misali olan dünya ateşiyle daha dünyadayken onu ateşle tanıştırıyor. Ateş seni çağırıyor. Kötü insanlarla beraber olursanız şu tehlikesi vardır. Bela o bozuk insanın, kötü insanın başına geldiğinde seni de bulur. Bu yüzden bozuk insanlardan uzak kalacaksınız. Koruma memurları devlet vazifelendirmiş, bu adamı koruyorlar. Durup dururken onlar da gitti. Halbuki koruma memurlarının Muhammed Aleyhisselam'a hiçbir hakaretleri yoktu. Ama bozuk bir insanla beraber hareket ettikleri için bela toplu halde geliyor. Devam et. Hakaret karikatürünü iki bin yedi yılında çizdi. on dört sene boyunca özel koruma polisleriyle korundu. on dört sene. iki bin yirmi birde yaptığı kaza ile aynı araçtaki korumalarıyla beraber nereye gitti kardeşler? Bak burada şu an Lars. Lars! İyi güneşlen. Yalnız yapay zekaya yaptırdığınız resimde dikkat çeken bir nokta da şu. Ateşli kadın arayanlar. Ateşli kadınların hepsi burada. Kardeşler bak. Sen ateşli arama. Sen hayırlı kadın ara. Hayırlı. Devam et. Şimdi bir geri gelsene. Ülkemizde de Muhammed Aleyhisselam'a bir, bir e, dergi dedikleri bir lağım çukuru Muhammed Aleyhisselam'a bir hakaret yaptı biliyorsunuz. Hemen polisimiz ters kelepçe yaptı. Bunların hepsini topladı. Şimdi tövbe etmezlerse ahirete kalmadan daha dünyadayken bunların başlarına gelecek belaları bekleyin. Tövbe etmezlerse. Hiç kimse bir şey yapmaz. Allah gökten bela indirir. Peygamberin öyle korur Allah. Daha dünyada yaşıyorken belaları indirir. Zaten ilk bela geldi. Ters kelepçe. Ters kelepçe Katile yapılır. Ters kelepçe cinayet erbabına yapılır. Yahut da teröriste yapılır. Uyuşturucu kaçakçısına, mafyaya yapılır ters kelepçe. Karikatür yaptığı için bir adama ters kelepçe yapılmaz. Ama yaptığın karikatür dünyanın en değerli insanı olursa, alay ettiğin kişi bu ülkeyi, bu toprakları fethettiğimiz insanın adı olursa işler değişir. Sana ters kelepçeyi yaparlar. Bütün dünyaya da seni rezil ederler. Allah Teala bu insanlara hidayet versin kardeşim. Amin.